BlackSheep MotoGarage'dan herkese selamlar. Ben Yiğit.
Ben Berkay.
iki bin yirmi beş yılına veda ettiğimiz ve iki bin yirmi altı yılına girdiğimiz bugünlerde motosiklet dünyasına dair gündem neler var? Biraz bunun üzerine sohbet etmek için karşınıza geldik.
Motosiklet dünyasında neler oluyor? iki bin yirmi beş bitti, yirmi altı.
Dadas das dadas. Motosiklet severler için bazı tatsız şeyler var. İlk haberimiz ne?
Şu Euro normlarının mükemmel bir şekilde ilerlemesi. Sürekli yeni bir şey çıkarıyorlar. Euro beş Plus çıktı şimdi. İyice emisyonu düşürdüler. Gücünü de düşürdüler. Tabii gücü düşürmek için harcamalar yapıldı. Katalizörler daha da ağır metallerle eklendi derken fiyatları da arttı.
Tabii her Ar-Ge çalışması bize yolsuz elektrik ve fiyat zammı olarak geri dönüyor. Kaldı ki dünyanın en zengin on insanı bütün emisyon değerlerini zaten fulllemiş durumda. Dolayısıyla bizim aldığımız minicik minicik motosikletler, arabalar, emisyon oranını düşürmek için yapılan çabalar aslında dünyanın en zengin on insanı tarafından ilk ay bitmeden zaten dolduruldu.
Bize ne kaldı?
Bize de Euro beş Plus artı eksi emisyonlarıyla birlikte fiyatları artan, Ar-Ge'leri artan, emisyon oranlarını düşen ve aramızdan ayrılan efsane motosikletlerle birlikte sohbet etmek kaldı. Bu Euro beş Plus emisyonlarına uymayan bazı motosikletler var. Bazı efsaneler var. Bunlar e, üretime veda ettiler. Mesela
En başta efsane Yamaha R bir.
R bire artık güle güle diyoruz. Çünkü egzoz emisyon oranlarına uydurmaya çok zorluk çektikleri için üretime son verme kararı aldılar.
Yani sadece pistlere özel üretebilecekler. Onu da bize yaramayacak.
Evet, zaten evet, pistte zaten bir emisyon standardı zorunlu olmadığı için istedikleri gibi oynayabiliyorlar makinelerle. Ducati'de veda eden bir efsane daha var bize.
Panigale V iki.
Ona da güle güle dedik.
Ve bir de Suzuki'den geliyor haber.
S V altı yüz elli üretimde sonlandı. Bununla beraber de
Triumph'tan da bir modelimiz aramıza veda etti. Hangi model derseniz okuyamadım. Thruxton gibi bir <laughs> modeli.
Triumph'da Thruxton R S ile beraber veda edenler listemize eklenmiş oldu.
Euro normlarına uyum sağlamak için hata payları o kadar nanomikron seviyede ki en ufak bir hata motor bloklarının arıza vermesine sebep oluyor. O yüzden eskisi gibi artık her şey sağlam değil. Bu yüzden diyoruz. Eskiden çünkü öyle bir şey yok. Bu kadar boşluk olsa çalışıyor. Ama artık öyle değil.
Son olarak da Euro beş Plus emisyonlarında motosikletlerin yirmi bin elli bin gibi kilometrelerde de uyumlu şekilde çalışması için Ar-Ge'ler yapılıyor. Yani motosikleti yaptık sıfırken Euro beş Plus emisyonlarına uyumlu on bin kilometre yirmi bin kilometre sonra ne olduğu belli olmaz değil. Alıyorlar, test ediyorlar. yirmi bin elli bin gibi kilometrelerde de bu Euro beş Plus emisyonlarına uyumlu olma zorunluluğu, bu sınırların içinde olma zorunluluğu var.
Bir sonraki konumuz en sevdiğimiz otomatik şanzıman konusu.
Bayıldığımız, yani evet bir konfordur, tercih sebebidir. Yani seveni var, sevmeyen var, biz sevmeyen taraftayız. Yani bence otomatik vites hem araçta hem motosiklette hakimiyet hissiyatını öldürüyor.
Özellikle bence motosiklette. Çünkü motosiklet arabaya göre daha devirli bir makina. Daha devirli olduğu için o vites geçişlerini daha hızlı hissediyorsunuz. iki bin yirmi beş yılında nedense bütün markalar Otomatik şanzımana yüklendi.
Anlaşmışlar gibi herkes otomatik çıkarttı.
Yamaha Y A M T çıkardı. K T M, K T M A M T çıkardı. B M W A S A çıkardı. Honda e-Clutch'ını çıkardı. Arkadaş anlaştınız mı?
Hepsi çıkarttı bir şeyler yani.
Honda'nın e-Clutch'ında bloğun yanında bir parça var. Bu yoktu. E-Clutch gelince böyle bir parça eklendi ve hani hem görüntüyü bozuyor hem belki bacak ergonomisini bozuyordur.
Kullanana güzel bir teknoloji.
Evet ama keşke böyle tak çıkar bir şey olsaydı da sunsalardı. X motosikleti otomatik mi istersin, manuel mi istersin? Kullanıcılar tabii ki seçsin. Otomatik kullanmak isteyenler, kullanabilenler oluyor. Manuel kullanmak istemeyenler oluyor ama biz fanilere bu seçim sunulmalı.
Evet, yine bazı modellerde var ama genel olarak baktığınız zaman hepsi yavaş yavaş komple modelleri otomatiğe kaydırıyorlar.
Yeni yılda bir de nelerimiz ekleniyor?
M T V. Ocak ayı bitmeden M T V'lerinizin ilk taksini yatırınız. Ya bulursam tabloyu şuraya koyarım ama yani zaten herkes girdiği zaman kaç olduğu yazıyor. Biraz haber olsun diye konulan bir haber bu. Artık motor taşıt kullanan bütün vatandaşlarımızın M T V yatırması gerektiğini herhalde bildiği bildiğini düşünüyoruz yani.
Yatırdığı. <laughs>
<laughs> Ama Türkiye pazarına gelirsek ekonomik olarak motosiklet anlamında iki bin yirmi beş yılı iki bin yirmi dört yılına göre sert bir düşüş yaşadı. Ya bunun bence birkaç tane sebebi var. Kısaca onlara değinip yorumlamak ister misin?
İlki bence artık pandemiden sonra bu motosikletlerin çok fazla satılması ve artık piyasanın şişmesi bir yerde durgunluk yarattı. Bu durgunluk da iki bin yirmi beş yılında artık sayılarla da kendini çok belirgin bir şekilde göstermeye başladı.
Ya bu kaçınılmaz bir sonuçtu bence. Arz talep meselesi. Sen piyasaya yeteri kadar arz edersen talep bir yerden sonra düşecektir. Türkiye'de aşağı yukarı böyle oldu. Yeteri kadar motosiklet arz edildi mi? Evet edildi. Pandemiden çıkışta işte sıralar bekleniyordu, el altından paralar veriliyordu. iki bin yirmi dört yılına kadar bu yüksek talep devam etti. Ama iki bin yirmi beş yılıyla beraber artık piyasa doygunluğuna ulaştığı için dünya genelinde de Türkiye'de de talep bir miktar düşmeye başladı. Hatta bir miktar derken yani yüzde kırkların üstüne düşmeye başladı. Dolayısıyla burada bence motosiklet üreticilerin, özellikle Türkiye pazarında da üreten arkadaşların, markaların dikkat etmesi gereken bir durum var. Çünkü K T M'nin neredeyse iflas bayrağını çekmesinin sebeplerinden bir tanesi de piyasadaki arz talep dengesini düzgün okuyamamasıydı. Dolayısıyla bu içinde bulunduğumuz süreç düşüşle devam ederse motosiklet piyasasında bazı markaları gerçekten iflasa sürükleyebilecek etkileri olabilir. iki bin yirmi altı yılında daha önce de çok konuşulmuş olan ağırlaştırılmış trafik cezalarıyla ilgili bir haberimiz var. Kesinlikle zaten eski cezalar caydırıcı değildi.
Caydırıcı değildi.
Aslında caydırıcılıktan da ziyade burada önemli olan faktör denetim faktörü. Yani yeteri kadar denetim olacak mı burada asıl önemli olan konu. İşte hız sınırı iki bin ile otuz bin arası bir ceza baremi var. Ehliyette otuz gün ile doksan gün arasında da el koyma söz konusu. Biraz tutarsızlıklar var. İşte makas atma, ters yönde araç kullanma, konvoy yapmanın çok ağır cezaları var. Alkollü araç kullanmanın cezaları işte yirmi beş bin, elli bin, yüz elli bin olmuş. Motosiklette zaten alkollü kesinlikle kullanmıyoruz. Araçtaki kadar bir toleransınız da yok. sıfır virgül yirmi beş promil gibi tolerans aralığı var orada. Ama kasksız motor kullandığında hala iki bin beş yüz lira cezası var. Ehliyetsiz araç kullanmanın mesela ehliyetsiz motosiklet sürdün kaç para cezası şu an? Yeni sisteme göre olacakmış.
kırk bin lira.
Bence artık caydırıcı.
Artık c- cayılsın artık.
Yani hani motosiklet parası veriyorsunuz neredeyse. Bir elli C C parası veriyorsunuz ceza olarak. Umarım caydırıcı olur. Hız sınırı cezası dediğim gibi iki bin otuz bin arasında geçtiğiniz bareme göre işte iki ve katları olarak kitlemişler. Şey iki ve katları olarak yansıtmışlar. Kırmızı ışık ihlali özellikle bir, bir sen bir ben duruyoruz herhalde memlekette kırmızı ışıkta.
Gerçekten.
İşte otuz bin ile seksen bin arasında ama bu barem de o kadar geniş ki yani neye göre
Neye göre? Sal- saliseye göre mi taksimetre artıyor da?
abi sarıyı da geçtim dersen üç bin. Tam kırmızının ortasına geçersen seksen bin lira mı ya da kavşağına göre mi değişiyor bilmiyorum. Şey çok güzel mesela uyuşturucu madde veya uyarıcı madde etkisinde araç kullanma cezası varmış. Ya bence direkt bunun cezası para demişler yüz elli bin lira ehliyet iptali diye. Direkt hapis olmalı. İnsanların canını tehlikeye atıyorsun çünkü.
Keşke cezalarda şey olsa, gelire göre ceza kesilse.
Güzel bir bakış açısı. Daha önce de gündeme gelmişti bu. Yani bazı insanlar var çünkü çok yüksek gelirleri var ama ne kadar ceza keserseniz kesin asla koymuyor adama.
Umurunda değil ve deliyor yani, şey, yasayı deliyor.
Evet. Ya mesela buradaki caydırıcı şey işte ehliyetsiz alkol araç kullandı, ehliyetini kaptırdı, bir daha kaptırdı kırk bin, kırk bin de koymuyor. Ya bunun adli bir süreci olmalı bence. Bir yargı süreci olmalı. Hani birde, ikide, üçte, beşte artık bir yerde bir şey olması lazım.
üç beş lira verip kurtulmamalı.
Yani evet kırk bin lira bizim için çok para ama ya bazı için gerçekten hani üç beş liraya denk geliyor. Evet. Tatsız haberlerden yine tatlı haberlere geçelim. iki bin yirmi altı yılında gelecek güzel motosikletlerimiz var, modellerimiz. Senin en çok beklediğin hangisi?
B M W F dört yüz elli G S.
Ben de çok bekliyorum gerçekten. Herhalde dünyada da en çok beklenen motosikletlerden biri Adventure kategorisinde dört yüz elli C C'de B M W'den görmeyi beklediğimiz
Hareketler. Eskiden B M W'nin G dört yüz ellisi vardı. Bunu da Husqvarna'dan almıştı bu arada. Yanlış hatırlıyorsam lütfen düzeltin. Çok güzel bir motosikletti ve de son zamanlarda artık motosiklet üreticileri de A ikiye uyumlu motosikletler üretiyor. Bu ne demek? Az yakan, tatlı tatlı giden, amaca uygun motosikletler çıkması demek. Ne kadar çok çeşit bizim bizler için o kadar iyi.
ne kadar rekabet o kadar fiyat avantajı.
dört yüz elli segmentinde çok motosiklet yoktu eskiden. Artık Himalayan var, N X beş yüz var, B M W dört yüz elli geliyor.
Ya Cruiser segmentinde de var.
E, onlar da artık çünkü A ikiye uyumlu olacağı için C L beş yüz var, yurt dışında Türkiye'ye gelmiyor.
İşte evet. İşte C F D C Rebel var, C L C dört yüz elli var.
Rebel var.
Güzel motosikletler var. Biz de B M W'den F dört yüz elliyi büyük bir merakla bekliyoruz.
Bunun yanında küçük C C demişken dört yüz elli küçük C C değil aslında ama C B bin G T'ye göre düşük bir C C. Çünkü Honda'nın yeni motosikleti C B bin G T yüz elli beygir gücüyle Tracer dokuza ve Suzuki G S X S bin G X'e doğrudan rakip olarak geliyor.
Niye bu kadar uzun isimler? Niye bu kadar çok harf ya?
Yani kitap mı yazıyorsunuz <laughs> arkadaş? Hani bunu yazan Japon abi yorulmuyor mu? Ya da onlar da bir karaktere mi denk geliyor bu? Ve motor sporlarından da Türkiye için çok güzel haberlerimiz var. Toprak Razgatlıoğlu da iki bin yirmi beş yılındaki şampiyonluğundan sonra iki bin yirmi altı yılında artık MotoGP'de de podyumu bekliyoruz.
Aynı zamanda Deniz Öncü de Moto iki transferiyle Türkiye motosiklet camiasında altın bir jenerasyon yaşanıyor bence.
Toprak'la beraber Deniz Öncü'nün de Moto ikiye geçmesiyle herhalde gerçekten motosiklet yarış dünyasını Türkler olarak domine etmeye başlayacağız. Güzel haberler.
Bol bol Türk ismi görmeyi bekliyoruz.
Evet, güzel haberler bekliyoruz. Güzel podyumlar istiyoruz. K T M yine K T M'lerini yaptı.
Ve üç yüz doksan serisinde bir geri çağırma söz konusu.
<laughs> Çok bir problem değil ama K T M bizi şaşırtmadı diyebiliriz.
Yani isminin hakkını verdi yine. Yine bir geri çağırmayla, bir hatayla.
Evet.
Bunu kapsayan modeller de üç yüz doksan Adventure R, Adventure X, S M C R ve Enduro R modellerini kapsıyor. Sorun nedir? K T M'ye göre motor titreşimleri yan sehpadaki yayın kırılmasına sebep oluyormuş. Bu durum yalnızca dövme yani forge dediğimiz yan sehpalarda geçerli. K T M bunun geri çağırmalarını bayilere iletmiş. Yetkili servislerde değişecek parçada yan sehpayı değiştiriyor ve kauçuk bir koruma ekleniyor. İşte yan sehpa sensörünü de değiştiriyor. Sorun çözüyor ama abi sen bunu nasıl hesaba katmazsın ya?
<laughs> Çok saçma abi ya.
En azından kan mili gibi bir daha zor çözülebilecek bir problem değil.
Evet.
Böylelikle sendeyiz Yiğit.
Bakalım Türkiye'deki servisler bunu kale alıp bu yan sehpanın yayını ıvını zıvını değiştirecekler mi?
Sayın Türkiye'deki yetkili servisler, lütfen spamı kontrol edin. <laughs> Bazen mailler oraya düşüyor olabilir.
Abi kesinlikle o masrafa girmek istemiyorlar. Bundan dolayı yapılmıyor. O yüzden Türkiye'deki servisler hani e, Ahmet abiyle konuştu Türkiye mağdurlar cenneti mi diye. Ya bu masrafı yapmak ve o parçayı getirtmek, e, seninle uğraşmak, yapmak, etmek istemiyorlar. Ya yıl sonuna kadar faturalarına kadar diyecek. O ne kadar vakit geçiyor ben şimdi onunla uğraşacağım diyor. Sallıyor yani özet.
Ya da gelirlerse değiştiririz diyor. Kimsenin haberden ummamasını düşünüyor.
Evet. Ya artık öyle bir hal aldık ki hani gelirlerse de değil. Çünkü sosyal medyasında o kadar hızlı yayılıyor ve herkes bunu peşine düşüyor. O yüzden hiç değiştirmemeyi tercih ediyorlar sağ olsunlar.
Şey diyorlardı, sen motorda yokmuş bu.
Aynen yok bir şey yok devam diyorlar. Yok yok biz Türkiye'de yapmıyoruz o işleri diyorlar. İşin içinden sıyrılıyorlar abi. Son olarak videomuzu bir rekor haberiyle kapatalım istiyoruz.
Elektriklileri ne kadar sevmesek de elektrikli motosiklet piyasası ne kadar daha oturmamışsa çok güzel oturmuş bir motosiklet markası var. Stark markasının Varg modeli, Varg ve E X olarak iki tane model çıkarmış. E X modeli trafiğe artık çıkabiliyor. Bu sebepten dolayı Türkiye'de görmeyi bekliyoruz ve bununla bir irtifa rekoru kırmışlar.
Nereye kadar çıkmış?
altı bin yedi yüz yirmi metreye kadar çıkmış.
İçten yanmalı klasik motosikletin bu irtifada takriben zaten arka tekere giderken beygiri ve gücü düşüyor. Bunun yüzde ellisinin daha düşeceğini öngörebiliriz. Ama Stark ne yapmış?
Elektrikli olduğu için oksijene, havaya gerek yok.
Sıfır kayıpla devam etmiş yoluna.
Batarya olsun yeter.
Dolayısıyla bu da e, yüksek irtifa sürüş yapan arkadaşlar varsa dünya çapında illaki vardır. Onlar için güzel bir rekor ve güzel bir başarı olmuş.
Sea to Sky yarışında ne yapıyorsunuz? Sıfır irtifadan Olimpos'un tepesine çıkıyorsunuz. Motosikletlerin birçoğu karbüratörlü.
Karbüratörün en büyük düşmanı ne? İrtifa. Fabrika destekli yarışçıların yaptığı her etap arasında ya da gün arasında iğneleri ayarlıyorlar, karbüratörü ayarlıyorlar. Ama birçok motosikletçi bunu yapamıyor. E, hani onunla mı uğraşacak, onu mu lastiğini değiştirecek vesaire derken ama elektrikli de artık hiçbir öyle bir sorun yok.
Çünkü kendi imkanlarıyla katılıyorlar. Bu arada Sea to Sky'ın içinde elektrikli motosiklette yarışa katılan endurocular da vardı.
Evet.
Dolayısıyla onlar Olimpos'un zirvesinde iki bin üç yüz metreye çıkarken bu dezavantajı yaşamadılar. Ya bu şey gibi anlaşılmasın, elektrikli motosikletlere bayılıyoruz gibi anlaşılmasın. Ama olsa neden sürmeyelim abi? Hani onun da tadına bakarız, onu da kullanırız.
Hepsinin bir avantajı var, dezavantajı da var ama bazı avantajları bazı yarışlarda çok öne çıkarabilir. Sea to Sky demişken iki bin yirmi altı içinde yedi ve on Ekim arasında Sea to Sky'dayız.
BlackSheep MotoGarage'da bu hafta sizlere motosiklet dünyasından bazı haberleri derleyip sunmak istedik. Eğer video hoşunuza gittiyse ve devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda bunu bizimle paylaşın.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bir de mobilde hype diye bir şey var. Videoyu hype'larsanız bizi daha üst sıralara taşır ve daha görünür yaparsanız. Ayrıca da sizi çok sevdim, çok destek olmak istiyorum derseniz katıl üyemiz de olabilirsiniz.
Umarım sizler için keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur.
Bir sonraki içeriğimize kadar kendinize iyi bakınız, hoşçakalın. See you'lar.
See you.